Peygamber Efendimiz bugün sağ olsaydı dara düştüğünüz zaman Peygamber Efendimiz'e gidip dertleşmek istemez miydiniz? Herhangi bir müşkülünüz olduğu zaman, kafanıza takılan bir dini soru olduğu zaman direkt Peygamber Efendimiz'e gidip soru sormaz mıydınız? Fetva almaz mıydınız? Onun emir ve yasaklarına kulak vermez miydiniz? Verirdik. Yapardık. İşte bugün de Allah Resulü'nün hadisleri ortada. Allah Resulü'nün ve sahabe-i kiramın yaşantısı ortada. İşte bugün de bizim yapmamız gereken bu. Allah için bu. Peygamber Efendimizin sözlerine.